Bütçe kanunu hazırlanırken Milli Eğitim Bakanlığı'na eğitim amaçlı tahsis edilmesi öngörülen 10 milyon TL tutarındaki harcama sehven Sağlık Bakanlığı'na sağlık amaçlı tahsis edilmiştir. Buna göre kamu harcamalarının ekonomik, fonksiyonel, idari sınıflandırmalarından hangilerinde teknik bir hata yapılmıştır? Şimdi arkadaşlar harcamayı yapacak kurum öngörüde kim? Milli Eğitim Bakanlığı. Ama sehven nereye gidiyor? Sağlık Bakanlığı. Yani burada bir yönetsel, idari ya da kurumsal bir sınıflandırmada nedir? Bir teknik hata var, bir idari bir hata var. Yine mesela kamu kurumunca bu harcama hangi amaç için gerçekleştirilecek diyorsak biz burada fonksiyonel sınıflandırmayı baz almamız lazım. Evet, burada da değil mi? Milli Eğitim Bakanlığı'na, Sağlık Bakanlığı'na sehven bir teknik bir hata yapılıyor. Burada yine bir fonksiyonel ne var? Bir hata var. Şimdi şöyle bakayım. Evet. Kamu harcamaları sınıflandırmasında çeşitli kriterler ele alınıyor. Burada gördüğünüz üzere bir yönetsel, yani idari, kurumsal sınıflandırma, işlevsel diğer bir adı fonksiyonel ve ekonomik sınıflandırma. Zaten ekonomik sınıflandırmayı bir önceki soruda çözmüştük. Şimdi burada yönetsel, işlevsel yani idari, fonksiyonel sınıflandırmada neyi baz alıyor? Yönetsel sınıflandırmada harcamayı yapan kurum dikkate alınıyor. Sorumuzda harcamayı yapan kurum, harcamacı kuruluşların yaptıkları harcamalar ilgili kurumun adı ile alınıyor. Harcamayı yapan kurum Milli Eğitim Bakanlığı olması gerekirken Sağlık Bakanlığı'na tahsis ediliyor. Fonksiyonel sınıflandırma ya da işlevsel sınıflandırmada da kamu kurumlarının harcamalarını hangi amaçla gerçekleştirecekleri dikkate alıyor. Hani kamu kurumlarınca eğitim, sağlık gibi hizmetlerin sunulması amaçlarıyla yapılan harcamalara zaten örnek olarak gösterilebilir demiş fasikül. O zaman gördüğünüz üzere bu sehven yapılan bu tahsis hem fonksiyonel hem de idari bir teknik hata sınıflandırmasına sebep olmuş arkadaşlar. Yanıt o zaman 2-3S D oluyor.